Bugün size toplumda en sık görülen postür bozukluğu yani duruş bozukluğu olan anterior pelvic tilt'ten yani leğen kemiğinin öne eğilmesinden bahsetmek istiyorum. Leğen kemiği core bölgesi denilen bir e, çok önemli bir bölgenin merkezindedir ve alt bel kemiği ile gövdeye, kalça eklemi ile de bacaklara yani alt ekstremiteye bağlanır. Böyle bir postür bozukluğunuz var mı yok mu anlamak için aynada kendinizi yandan görmeniz yeterlidir. Eğer e, yandan baktığınızda kendinize e, çökük, bitkin, yaşlı, güvensiz, boyu da kısalmış bir birey görüyorsanız eğer büyük ihtimalle bu postür bozukluğu sizde vardır. Aynaya bakınca kendimizden memnun olmayız ve hemen bunu düzeltmeye çalışırız. Ee, öne eğilmiş leğen kemiğimizi yere paralel hale getiririz. Sonra göğüs kamburluğumuzu ve artmış bel kavsimizi düzeltiriz. Sonra da öne eğilmiş boynumuzu başımızı geriye atarak gövdemizin üstüne getirmeye çalışırız ve dik pozisyona geliriz. Peki bu duruş bozukluğunun en sık sebebi nedir? Aslında hayat tarzımızdır bu. Uzun süre oturarak iş yapmak, masa başı iş yapmak, uzun süre araba kullanmak, yağlı bir göbeğe sahip olmak, çocuk doğurmuş olmak, topuklu ayakkabı giymek ve uzun süre cep telefonu kullanmak. Galiba hepsi hayatımızda var. Evet, bu saydığım şeyler karın kaslarımızın ve gluteus maximus ve hamstring kaslarımızın zayıf ve gevşek, e, kalça fleksör kaslarımız ve sırt kaslarımızın da sıkı ve gergin olmasına neden oluyor. Öne eğilmiş leğen kemiği, boyun düzleşmesi, sırt kamburluğunun artması, artmış bel kavsine neden olduğu gibi ayrıca e, kalça ekleminde sıkışma sendromuyla kalça eklemi kireçlenmesine, diz ekleminde yine e, içe dönme, bacakta içe dönme ile beraber valgus aksı ve diz kıkırdağının bozulmasına ve ayrıca ayakta da düz tabanlık pronasyon dediğimiz deformitenin oluşmasına neden olarak ayak ağrılarına sebep verebilir. Yani aslında omurga ağrılarınız, kalça, diz ve ayak ağrınız leğen kemiğinin öne eğilmesinden kaynaklanıyor olabilir. Yani sadece bir duruş bozukluğuna bağlı olabilir. Peki bu postür nasıl düzeltilebilir? Bunu en iyi dansçılar bilir. Özellikle bale dansçıları. Çünkü çok küçük yaştan başlayan dans eğitimleri sırasında e, dansçılar arasında ördek Donald gibi yürüme yani Don't Walk Like Donald Duck diye bir terim kullanılır. Bu e, artmış bel kavsi, dışarı çıkmış popo ile sallanarak yürümeyi ifade eder. Yani leğen kemiğinin öne eğilmesiyle e, yürü, yürümeyi ifade eder ki bütün dansçılar bilir. Böyle yürüdükleri zaman e, tepeden tırnağa birçok yerlerinde ağrı ve şikayetler olabilir.